Bazen nefis ve şeytan şuradan insanı patlatır. Der ki mesela ibadet noktasında dün yaptın, ondan önceki gün yaptın, bugün yapacaksın, yarın yapacaksın, nereye kadar? Dün bakmadın, bugün bakmadın, yarın bakmayacaksın. Bak herkes her türlü eğlencesini, zevkini, safhasını yaşıyorken, yaşıtların sağda solda falan yerlerde, eğlence merkezlerindeyken nereye kadar? Nefis bunu söyler, ister. Hepimizde nefis var, özellikleri ortak. Ne yapacağız? Burada şu noktadan meseleye bakacağız. Bu dünya ebedi değil. Şu an biz imtihandayız. Haramlar ve helaller şu an var. Ve Cenab-ı Hak neyi haram kılmışsa onun alternatif helali de var. Helal dairesi geniştir, keyfe kafidir, harama girmeye de lüzum da yoktur. Canın neyi arzu etti? Hangi haramı? Helal dairede onun kullanacağın bir alan var. Bir gün böyle arkadaşlarla sahilde yürürken bir baktım böyle bir ekip gençler bir araya gelmişler. Önlerinde kolaları var, cipsleri var, çekirdekleri, eğleniyorlar. Helal dairede. Biraz ilerledik, bir baktık ileride başka bir ekip, başka bir gençlik grubu. Onlar da bir araya gelmişler. Onların da çerezleri, çikolataları var ama maalesef önlerinde alkolleri de var. Yanımdaki arkadaşlara dedim ki ya şöyle gelin beraber bakalım bu iki, iki gruba. Tahkir ve tenkit makamında söylemiyorum yani. Şimdi bak, iki taraf da eğleniyor değil mi? Eğlencenin farkı var mı? Bak ikisi de eğleniyor. Biri helal, biri haram. Yani sen helal dairede de eğlenebilirsin. Evet haramlar var ama onun muhakkak alternatif bir helali var. Acele etme. Ve inşallah bir gün bu imtihan bitince, buradan gidince ahireti kazanırsak orada Cenab-ı Hak bizi öyle memnun edecek ki inşallah. Ey beni dünyada memnun ve razı eden kullarım! Siz beni dünyada memnun ve razı ettiniz. Şimdi sıra bende. Dileyin benden ne dilersiniz? Hadiste geçiyor. Cenab-ı Hak böyle kullarına seslenecek.